Güzel.
Kaç vereyim?
Güzel güzel. El nasıl? Çöp. Aç aç.
İnşallah. Kırmızı sarı on bir var mı sende ya? Bir tane var amına koyayım.
Var.
Okey.
Bunlar çok pis oynuyorlar ha. İyi. Şimdi bok yiyeceğiz. Şimdi bok yiyeceğiz kanki. İyi.
Annem et, ganlemet aç oyunu.
beş altı. Amına koyayım, ne yapacağız burada şimdi ya?
beşe at, en düşük beş. beş sayı verir sana. on beş sayı verir.
Aha. Aha engelle diyor baba. Orası çocukları ben.
Ne oldu?
Ha bunları oynadık mı lan biz bunlar? Orospu çocukları baba. Biz bunları oynadık mı lan?
Yo, ne diyorlar?
He? Niye engelliyor bizi bu orospu çocukları? Kim sikti bunları? Bunları kim sikti ki böyle yapıyor bu? He? Beni geç ha. yüz dokuzu geç ha. Bunu ne yaptık la bunları biz?
Ben de anlamadım ki şey muzu.
Bunları engelle mi diyor?
He.
Niye? Kim sikti bunları engelle diyor? Bunları yazma oğlum, boş ver ya. Ama öyle mi diyor? Bize mi diyor acaba? Aha.
Amına koyayım. Ne yazsam çift amına koyayım.
Çift
Ay çift değil demişim. Ama ben bir açarsam çok pis olacak. Baksana şuraya. Full işlek amına koyayım. Okey, okeyler nerede? Okey alamıyor amına. O kadar işleyen var, iki okey alamıyorum.
Acaba on ikileri bozsam mı?
Altındaki attı. on iki bozma. Çiftliğimi boz.
Acaba şey mi yapsam ya? Aynısına at amına. Anahtarı en sonunda kıracağız amına koyayım gene. Sana vuran eller.
Amına koyayım ya. Bir tane mavi on iki lazım ya. Var mı sende?
Var.
Amına sokayım seni ya. Senin emine sökeyim ben senin emine.
Hırs yaptım. Bu Şemmuz'a inat alacağım bu maçı. Ama inşallah gelir diyecektim. Gelmedi amına koydum ya.
Sen el kaçta durdu?
seksen dörtte kaldık amına koyayım. Çakıldı.
Bak aramızda çok sayı var ha.
Ne sayısam.
Aman hiçbir şey yok. Yara yedik. Pok, poku yedik poku.
Geçirenler sağ olsun. Ama
Sıkıntı yok ya. Moralini bozma.
şuraya bir baksa amına koyayım.
Evet.
Adam abi. yüz sekiz aferin, iyi açtın. Full ara amına koyayım. Full ara. Gelse o ortama amına koyayım da gelmez ki. Çift okeyim var.
Bir de okey var.
Okeylerin ikisini de bende amına koyayım.
Senin götünü sikeyim ben.
Aç çift okey bende olacak da. Ben ortalığımı öperdim be. Çektiğimiz taşa bak amına koyayım ilk başta.
Okey sarılar sende mi lan ikisi?
İkisi nerede bak? İkisi ortada ya.
Ha. Sıkıntı yok. Ben bunları çıkacağım ben bunları. Gerçi el gelmez ki. Hiçbir yer yok ama yara yedik. Orası çocuklarına gitmiş haberler.
Ne diyorlar ya?
Bak ya. Adamlar kapı yapıyor ha. Ulan ne güzel taşlarımı çıkartıyor ibne ya. Ya. Sıkıntı yok. elli dörtte kaldık. El de yok. Sıkıntı yok. Sikiyorlar ha. Açamıyor musun sen lan?
Amına koyayım.
Sen el kaç?
kırk iki. Full ara abi. Full ara bildiğin gibi.
Eyvah.
Gelse
Orospu çocuğu tam taşlarımı atıyor ya. Yarak kafası. Bari ben çifte gitsem diyorum. Gidemiyorum ki amına koyayım.
geçmiş olsun abi.
Sıkıntı yok ya.
Hayaller Paris, hayatlar Romanya.
Yok yok. Sıkıntı yok kanki.
Ya şu şerefsize inat almak istiyordum ama.
Her taraf Paris. Ne diyorsun yani?
Adam abi, o adam bana o kadar taş atacak. Ben şimdi yine atmıştım onu da amına koyayım.
İşte açmıştım da ya açma işte amına koyayım ben öyle.
Sonra sağ güvenim, kafa yapmanı bekliyorum.
Hmm. Benim suyum bitti mi lan? Niye kolay koysana la bana? Sol kola koy ha.
Soğuk.
Sol kola. Ama hiçbir şey yok ki.
El boz var ya, adama istek vermiyor.
Yani. Kola koy kola.
Oy.
Ay soğuk mu?
Soğuk gibi.
Ha? Viski de koy.
Ha, doksan dokuzda kalmış.
Biz de amına koyayım altmış altıda kaldık.
Bu el bize gelmedi kanki.
Şansımız yok. Çok bekledik ya. Şeytanın bacağını kıramadık.
Şuraya bak. Hep çift çekiyorum, hep çift geliyor amına. Aha.
Bir tane bardak verse abi.
altı yüz dört yüz. Baba baba baba. Aha. Yara yedik. Benim ben kafaya gideceğim abi. Sen var mı elin?
Nereye kafa gidiyor? Şöyle bir baksana buna.
Görürsün bak. Sen var mı bir şey? Ha, ufak ufak ufaktan aç sen.
İnşallah.
Ben amına koyacağım orası çocuğu ben şimdi bak. Güzel bir kendime geleyim de. Ey yavrum be be. Senin baban da mı çekiciydi be? Anasını sikeceğim ben şimdi bunu. Gerçi açılmaz ki.
<laughs>
Yani biraz sonra göreceksin yok o. Siyah var mı onun?
İkisi de bende değilmiş.
Hangisi? Sen aç aç. Ufak aç.
İnşallah.
Baba okey çekiyorum bak. Bak bu arayı çekiyorum bak. Hop. Gördün mü? Ben sana ne dedim?
Amına koyayım nasıl tutturuyorsun ya?
Ben sana ne dedim? Açmayacağım ama.
Tamam mı? Bakalım.
Aman akım kafa yapamıyorum ki.
Niye?
Nasıl? Ha yedi gelse.
Hı. Okey boşa çıkarsan. Hiç.
Abi sen, sen açmaya bak. Sen eli kaç? yüz bir mi yüz bir aç.
Tam yüzde amına koyayım. Tam yüzde çakalı kaldım.
Aç, açtırma adamı ha. Bak şimdi şu koltuğu şöyle bir gerileyim de.
Çift diz. Bende dört çift var amına koyayım. Ben çift açarsam belki sen alırsın ha.
He? Kaç?
Dört çift var.
Hadi oğlum.
Ben çift açarsam okey boşa çıkarttığın zaman.
Bak bak bak. Bak bak burayı çekiyor bak.
Hadi bakalım.
Hop.
Tutmadı bebeğim.
Ee, ne bok yiyeceğiz?
Sana dokuzu salla amına. Dokuzu salla değil mi niye bu?
Ne?
Amına koyayım tam da benim araymış ha o sarı dokuz.
Aç aç sen yüz yüz on aç. Bir şeyler aç da. Sen şey açsana.
Tam yüz ya, yüz. Bildiğin yüz.
Hep sallıyoruz ama hiç tutmuyor amına koyayım. Baba burayı çekeceğim bak. Aha. Ee, bizim aramızda kaç var?
iki yüz.
Yavaşlıklar açmazsa biz ikimiz açarsak alırız maçı.
Bak bak buraya çekeceğim bak. Bak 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 iyi bak. İyi bak ha.
Bakıyorum.
Hop. <laughs> Gördün.
Amına koyayım. Ee.
Ee, <laughs> şimdi bok yiyeceğiz. Çok güzel oldu. Ee, bunu atıyorum.
Sarı dokuzu salla. Baştan diyorum sana.
Ee, nasıl olsa şey kafaya gidiyor.
He.
<laughs>
Kafa yapmazsan siktim seni.
İyi bak.
Hazır.
İyi bak, iyi bak.
El gelmiyor sana.
Nasıl gelmiyor ya? Geliyor. Sen açman lazım. Aha. doksan beş. <laughs> Yara yediler bunlar ya. Aman ha. Gelmezse el boz. Aç aç. Aa, yüz elli altı diyor belki ha. Kanki. elli altı diyor ama yüz elli altı olabilir. Ufak at ha. Hadi oğlum. Baba nereye çekeceğim bak bak. İyi bak iyi bak.
Hadi bir okey çek diyeceğim de.
Aha. Aha çok merak ediyorum şimdi. yüz elli altıdır kesin. Aa, bu ne oğlum ya? Baba iyi bak. Aha. Onu alsan ne olacak? Benim el açık zaten.
Hı.
Baba şimdi onu çekiyorum ha. Hop. <laughs>
Aha burada sikeyim. Okey vur bari ya.
Gördün? Yaz yaz.
Dur, dur.
Hadi güle güle de, güle güle de. Hemen çık ha. Güle güle de. Güle güle de.
Yazdım.
Ne yazıyor?
Güle güle. Çak amına koyayım çak. Aa dedim.
Devam mı? Devam, devam.
Devam amına koyayım inanla.